Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4'ün 4 oynayacağız. Arkadaşlar, ben bu videoyu çekmiştim. Ama yani var kanalında. Ama sesi çıkmadı. Öyle bir hata oldu. Umarım bununla düzeltiriz. Sesi çıkacak. Bu arada bunda bir 12. seviye gelmiştik ya. Ondan daha iyi ilerliyor. Yani 12'yi direkt geçeceğiz yani. Yani direkt. Arkadaşlar, bu arada Red Ball 4'ü bitirince Red Ball 4 videoları gelecek yine de. Yani gelmeye devam edecek. Ama şöyle gelecek. Süreli yapacağız bütün bölümleri bir de. Bakalım süreli de ne kadar iyiyiz onu göreceğiz bir de. Bunu hemen alalım. Zaten kareleri öldürmeye gerek yok. Ben zaten bu bölümü yaptığım için. Ha, arkadaşlar devam edebiliriz. Böyle. Arkadaşlar ağzıma kılmık girmişti de o yüzden onu temizliyorum ben. Yani yanlış anlamayın. Arkadaşlar bu bölümleri size tekrar yapmak zorundayım. Dediğim gibi yani. Arkadaşlar ben de hemen geliyorum. Ağzımı bir gargara yapayım. Arkadaşlar geri geldim hemen.
Bu arada bugün Roblox videosu da gelecek. Sadece Red Ball 4 değil. Arkadaşlar ben şimdi ile devam. Şimdi 7. seviyeyi de geçelim. Yani geçelim onun sonrasını. Zaten ben yapayım. Yani zaten oynamayacağım da ben de. Hobilidik hobilidik. Hobilidik. Bu bug'ı kullanabilirsiniz siz de. İşe yarıyor. Bu arada Roblox'ta ne oynayacağımızı bulamadığım için gece gelebilir yani. Diğer bölüm. Bu arada YouTube'da bayağıdır video atmıyorum. Yani hile videolarda gelmiyor. Yani siz istediğiniz hile oyunlarınızı yazın diyorum. Kimse yazmıyor. Kimse abone olmuyor. O yüzden abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi 65 abonede size Robux dağıtacağım 3 kişiye 80 Robux. Yani 80 Robux dağıtacağım 3 kişiye. Aranızdan 3 kişiye dağıtacağım. Sadece aranızdan 3 kişiye. Ama 65 abone olursa dağıtacağım. Bu arada 65 abone hızlı olmamız lazım. 15 gün sonra olamazsa zaten 60 abone olamazsak 15 günde şey olacak yani. Dağıtmayacağım Robux'u 80 Robux kişiye. Zaten 16 lira. Kaybedenlerden birisine de Robux 40 Robux vereceğim. Arkadaşlar ben geçip geleyim buraları. Ve kaldığımız bölümdeyiz. Bu bölümü hemen bitirelim. Bu arada Batu'yla da videolar gelecek. Kimseyi neden yanıma almıyorsun diyebilirsiniz. Yani alamıyorum arkadaşlar. Şimdi alamıyorum ama da Batu'yla falan yeni kişilerle de video gelecek. Merak etmeyin. Pratik Enes'le de video gelebilir. O yüzden haberdar olun. Ama bugünlerde videoları tek yapacağım artık. Yani tek olarak tek başıma yapacağım. Evet. Ben senden hızlıymışım kale. Arkadaşlar ikinci bölüm için bomba bir like bekliyorum sizden. Serinin devamını çekmem eğer bu videoya 4 like gelirse. 4 like gelecek zaten. Gelmezse serinin devamı yok. Serinin devamını unutun arkadaşlar. 4 like ya gelecek ya gelecek. 4 like gelmezse serinin devamını unutun arkadaşlar. Çünkü like alamıyorum. Emeğimi alamıyorum yani. Bunu her videoda söylüyorum zaten. Bana karşılığını vermiyorsunuz emeğimi. Zaten ücretsiz. O kırmızı butona tık tık bastınız. Abone oldunuz artık. Abonesiniz ya, bu kadar basit. Bu arada 1000 görüntüleme olan bir videomuz vardı. O videolar, iki tane 1000 görüntüleme videomuz var. Ama kaç abonemiz var? Tahmin edin, 34. Galiba 35. 25 abone lazım 60'a çıkmamız ya. 60 abone de bir de Robux da arttı. Ama 60 abone 15 günde olacak yani. Yoksa dağıtmam arkadaşlar. Hadi gel. Gönder bakalım adamlarını. Linço. Hop. Hop. Hop.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar basitti. Bu arada arkadaşlar Pratik Enes YouTube. Arkadaşlar şimdi geçtik derin ormanlara. Karanlık ormanlara geçtik. Arkadaşlar ben bu arada serinin yani 5 bölümde biteceğini yemin ederim inanıyorum. Ha, 5 bölümde bitecek arkadaşlar. Kesinlikle 5, her iki bölümde bosslara geçebiliriz. Hatta bir bölümde de geçebiliriz. Üçüncü bölümde kesin bura biter ya arkadaşlar tahminimle. Çünkü bu video biraz uzun olacak. Yani 10 dakika var ya. Bu 10 dakika değil. Yani bir 15 dakika falan sürecek. 5 dakikalığına daha kasacağız. Hepsini geçelim. Arkadaşlar bu arada hilesi nasıl kanalında indirildiği var. Oradan bakabilirsiniz. Parayı istemem. Ver bunu. Ver şunu. Arkadaş. Hayır düşme. Gel gel biraz. Koş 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 koş. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu oyunda çok proyum. Direkt geçebilirim bölümleri. Ya karanlık ormanları hiç ölmeden bitireyim mi? Az önce öldük ama o sayılmıyor. O dümdüz. Sayılmaz. Hadi bir ölmeden geçeceğim bütün bölümü. Size nasıl geçiliyor onu göstereyim. Öyle bir pro olmamız lazım. Bir tane bile kalbim çek gidecek gitmeyecek diyecektim ama gidecekmiş. Lan gidecek. Biraz daha GG'sek Robs oluruz. Ana.
Hops. Allah öleceğim diyor. Allah. Arkadaşlar. Bu arada 15 dakika olmasına 2 dakika kalmış. Yani çok az bir şey. Oldu mu? Hayır, o. Lan! Ya odun odunu düş. Ya yuvarlak yuvarlak öldüremez. Bunu anla. Odun kafalı. Neyse. Allah Allah. Oradan yapınca fark ediyormuş. Hey ya Rabbim ya. Lan! 1500 IQ'lu. Zebeta avatarlı bu. Daha bizim. Abi. Gel. Arkadaşlar gördüğün gibi videolarımızda bayağı iyi ilerleyiş gösteriyor. Zaten 1.30'da bitiyor bu bölüm. Abi 30 olmaya daha ne var? 9 bölüm kalmış. 9 bölüm sonra burası da bitiyor. 16 dakika olmamış daha. Videomuz uzun sürecek. Yani bu bölümler dediğim gibi seriyi hızlı bitirmek. Belki başka bir seriye de daha yapmak istiyor canım. Poppy Playtime Chapter 2 çekmek istiyor canım ama çekemiyorum işte. Öyle bir sıkıntımız var. Hop. Abi fazla uçuyorum ama ben her seferinde. Arkadaşlar bu videoyu like atın da şuraya bir geçeyim ya. Olmuyor. Ana. Baga girdik ya. Ben daha mantıklı bir şey buldum. Baştan başa. Ne yapalım? Daha mantıklı. Ben öbür dünyaya gidiyorum kale. Ha bakayım. Hop.
O gümüşü aldık. Ha. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın ya. Hop. Ya, mobil oyun olarak normal bir görsellikte yapın. Arkadaşlar Five Nights at Freddy mobile çıktı ama ben bulamadım ya. Demek istiyor canım ama ben bulamadım. Yetmedi çünkü. Nereden siz adını biliyorsanız ne olur bana yazın arkadaşlar ya. Ne olur linkini atın. Gebermem 2 saniye kalmış. Ups. Hadi ben güzel. Arkadaşlar son bölümümüzü de geçelim. Sonra videoyu da kapatalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu seriyi hızlı bitirmek amacımız. Çünkü yeni serimize başlamak istiyorum. Bakın ne kadar proje yaptım lan her şeyi. Bu bölümden gıcık alıyorum. Senden ne kaldı? Bitiyor bu şeyde. Aramızda. Baksana. Baby, baby'm. Ana. Ya ne anladım ben bu işte. Ben öldürmem lazımmış. Sen beni öldürsene. Al bakayım. Ya ben burayı nasıl yapacağım? Yap. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar yeter. Daha sonra videoda görüşürüz. Abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı. Bay bay.